Tarihler on üç Aralık iki bin yirmi beşi gösteriyor ve biz Perde Satıcıları Haber Portalı Salim İpek'in etkinliğinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Bu seferki perdeci misafirlerimiz Diyarbakır merkezden efendim Saraylı Perde'nin sahipleri Veysi ve Sehra Çeçen. Ee, Sehra ne kadar güzel bir isim böyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Veysi Bey, izninizle önce hanımlardan başlayalım. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Anlamı neymiş Sehra'nın?
Ee, anlamını bilmiyorum aslında. <laughs>
Hiç merak etmediniz mi? Çok güzel bir isim.
Yani Sahra çölünden gelme.
Olabilir ama Sehra demişler.
Evet. Sehra, evet.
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 O zaman hmm, şöyle Saraylı Perde'ye gidelim.
Daha da yumuşatılmış.
Anlatın, e, ne zaman kuruldu, kaç yılında kurdunuz? Veysi Bey'in gözüne baktığınıza göre o anlatacak.
Yani
Sorulara aslında ben cevap verirsem daha iyi olur.
Buyurun.
Ee, ben yaklaşık yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Ee, yani şöyle ben size söyleyeyim. Ben bu sektörün eskilerindenim ben.
Evet.
Evet. Yani işimi severek yapıyorum. Gerçekten de severek yapıyorum hani işimi. Yani bu yani e, yani aşağı yukarı yirmi beş yıl oldu yani.
Kaç yıl oldu?
yirmi beş yıldır ben bu meslekteyim.
yirmi beş yıl. Mağaza, e, Saraylı Perde kaç yıldır var?
Saraylı Perde aşağı yukarı bir e, e, sekiz yıl falan oldu.
Hı hı.
Daha önce isim farklıydı.
İşimi, evet, evet.
Evet, şu anda e, biz sekiz yıldır e, Saraylı Perde adına çalış, evet, hizmet veriyoruz, evet.
Hizmet veriyorsunuz. İşimi severek yapıyorum dediğinize göre atölyecisiniz aynı zamanda.
Tabii tabii.
Dikişi.
Evet, hem e, satıp dikiyoruz yani kendimiz.
Hı hı.
Evet, kendim dikiyorum yani.
O zaman, e, efendim bu etkinlikteki bu güzel ürünleri şöyle hayal ettiniz mi? Duruşunu, hangi camda, hangi ürün, hangi model?
Tabii şimdi zaten biz ürüne baktığımızda az çok bu ürün nasıl durduğunu, camda nasıl durduğunu az çok fark edebiliyoruz. Yani biliyoruz yani, yani çünkü daha önce dikmişiz ya.
Evet.
Yani o konuda ürünlere baktığımızda bu ürün güzel, bu ürün şık durur, bu ürün daha güzel durur. Yani o konuda e, az çok bir bilgimiz var. Yani ürünü ürünü e, dikmeden önce nasıl duracağını biz az çok tahmin edebiliyoruz.
Kaliteyi nasıl buldunuz Veysi Bey?
Kalite güzel, yani kalite de güzel, yani fiyat da piyasaya göre iyi yani ben öyle diyebilirim yani.
Ee,
Evet.
piyasanın da altında fiyatlar var. Peki e, Salim İpek ayağınıza hizmet getirdi.
Evet.
Memnuniyet duydunuz mu efendim?
Yani tabii ki tabii ki memnuniyet duyduk. Yani e, şimdi herhalde ilk değil mi? Yani Diyarbakır'a gelişi.
E, Salim İpek, İpek Ankara'da yaptı. E, efendim hemen akabinde de buraya geldi.
Evet. Yani çünkü ben buradaki etkinlikleri genelde takip ediyorum. Salim Bey ilk kez geliyor buraya ve e, geldik, ürünlerine baktık. Ürünlerini beğendim. Fiyatları güzel. E, yani biz de az çok birkaç ürüne baktık, aldık ürünlerimizi. Yani inşallah, teşekkür ediyorum.
Efendim güle güle.
İnşallah bundan sonra e, Salim Bey e, yani en az yılda bir gelmesini bekliyoruz yani. Evet.
Şöyle isteseydi Salim Bey başka bölgelere de gidebilirdi. Fakat istişareler yaptığımızda ortaya şu çıktı. Efendim herkes batıda, herkes Karadeniz'de etkinlik yapıyor.
Doğru.
Herkes Akdeniz'de. Ee, burası uzak bölge ve sizler kargoya çok para ödüyorsunuz.
Doğru.
Salim Bey bunu düşünerek ben dedi Güneydoğu'da yapacağım. Güney, yani Diyarbakır'a yakın bölgelerde gelirler, alışverişlerini yaparlar diye yola çıktı. Bence Salim Bey çok isabetli bir e, şu anda etkinlik yapıyor. Yani şehir isabetli.
Evet doğru. Yani burada da iyi bir e, şey var, pazar var, iyi bir potansiyel var burada perde olarak. Yani e,
Toplamda kaç kişisiniz Diyarbakır'da? Bir bilginiz var mı?
valla o konuda bir bilgim yok. Net bir bilgim yok daha doğrusu.
Kalabalıksınız ama değil mi?
Tabii tabii. Yani e, bizim terziler odasına bağlı olarak yanlış değilsem sekiz yüz yetmiş tane ama hani resmi olarak evet eh, evet yani var, evet o şekilde var yani bayağı var yani o terziler odasında.
Bine yakın, bine yakın perdeci var.
Bu da resmi resmi kayıtlarda olan. Tabii muhakkak vardır da şimdi gayri resmi olarak da çalışan da yani var. Ve Diyarbakır'da bayağı bir perdeci potansiyeli var.
Hı hı.
Evet.
Bine yakın bir perdeci, dörtte biri gelse buradan alışveriş yapsa Diyarbakır şenlenir.
Tabii ya gelmesi gerekiyor da çünkü biz eskiden hani dedim ya ben yirmi beş yıldır bu işin içindeyim. Eskiden e, biz perdeciler olarak yani toplanırdık. Örneğin senede yılda iki sefer falan Bursa'ya, İstanbul'a biz kendimiz giderdik.
Evet.
Yani onun yol masrafıdır, şudur, budur. Yani şu anda bakıyorsun ki firma bizim ayağımıza geliyor.
Güzel bir.
Tabii tabii yani şu anda biz bu konuda yani memnunuz.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşünün, yani bine yakın perdecisiniz. Ucuz alırsanız yanınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki diğer perakendecilerle de tatlı bir rekabetiniz olur.
Muhakkak.
Ben inanıyorum ki Diyarbakırlılar misafirperver, Diyarbakırlılar düzgün insanlar. Mutlaka hizmetiniz aynı kalitede. Yani komşularınızla hemen hemen aynı kaliteyi, aynı güler yüzle, aynı hizmeti veriyorsunuz ama bir tık ucuza almanız da işte orada fark yaratır diye.
Tabii. E, şimdi zaten bir ürünü aslında sattığınızda değil de aldığınızda kâr edersiniz.
Elbette.
Yani evet. Yani bu ürünü e, yani uygun fiyata alırsanız uygun fiyata satarsınız.
Evet.
Piyasaya göre biraz daha uygun fiyata satarsınız. O konuda biraz daha avantaj sağlarsınız kendinize yani. Evet.
İzninizle efendim ben Sehra Hanım'a döneyim.
Tabii.
Yanıma yaklaşın, kameranın açısına girelim.
Tabii. Evet.
Ee, mağazada ne gibi yardımlarınız var Veys Bey'e?
Yani genelde satışta yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ütü kısmındayım. Ütüde destek olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O şekilde beraber işletmemizi yürütüyoruz.
Her konuda aslında değil mi?
Evet, temizlik konusunda, evet, yemekte, her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yemekte, temizlikte. Yani bayanların hakkı nasıl ödenir onu da bilmiyoruz.
Evet.
Beylere de duyuruyoruz.
Evet.
Ürünleri gördünüz, nasıl buldunuz?
Ürünler çok güzel. Gezdik, dolaştık. Aldıklarımız ürünler de oldu. Ee, gayet güzel.
Ayırttınız.
Te- Evet, aracımıza yükledik ürünlerimizi. Müşterilerimizi bekliyoruz yeni ürünlerle tanışmak için.
Hı hı.
O şekilde.
Duyuralım o zaman Diyarbakırlılar.
Evet.
Efendim izninizle kameraya değil bu sefer telefonun açısına bakacağım. Çünkü şu anda telefonla Instagram'da paylaşılacak. Sevgili Diyarbakırlı hanımlar. Diyarbakır'ın merkezinde Saraylı Perde'ye yolunuz düşsün. Saraylı Perde birbirinden güzel ürünler götürüyor mağazasına, dikip sizlere sunacak.
Evet, bekliyoruz herkese.
Evet, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Tekrar teşekkür ederim.
Evet. Efendim biz burada bulunmaya devam ediyoruz. Mitanya Otel'deyiz. Çıkın çıkın gelin, Salim İpek uygun bir etkinlik gerçekleştiriyor.